Bakın yerli oryantalistler, şarkiyatçılar, hadise düşmanlık yapan, tasavvufa düşmanlık yapan, mezheplere düşmanlık yapan, ulemaya düşmanlık yapan insanlar var kıymetli kardeşlerim. Özellikle sosyal medyalarda tekfirci grupları görüyoruz. Bakın küçücük çocuğu adam kucağına almış, ismine Ebu Haris diyorlar. Bu Ebu'lar çoğalmaya başladı, bitmiyor. Kabir ziyareti yapanlara müşrik diyor. Allah'ın nazlı dostlarına, evliyaullah'a müşrik diyor. Bunlar bu şekilde herkese, her önüne gelene ümitsizliğe sürükleyip insanlara küfür damgasını vurup cehenneme atıyor. Şimdi küçücük çocuğa bu şekilde aşı yapmaya çalışıyor. Bu insanlar yüce kitabımız Kur'an-ı Kerim'deki Tahrim suresindeki Ya eyyühellezine amenu ku enfusekum ve ehlikum nara ayetini hakkıyla anlasaydı bunu yapmazdı. Çocuğunu bu şekilde yetiştirmezdi. Gerçek manada İslam üzerine yetiştirirdi. Allahu Teala o çocuk ile onları imtihan eylesin. O çocuk ehli sünnet vel cemaatta önder olsun. Nice insanların hidayetine vesile olsun. Bunları yapanlar Allah onlarla imtihan eylesin. Ben gerçekten video atıyor arkadaşlar bize. Hocam şunun videosuna bak şöyle diyor. Ben o videoları izleyerek zaman kaybetmek istemiyorum. Benim zamanım kıymetli. Mütalamız var, müzakeremiz var, derslerimiz var. Boş adamlarla ben vakit kaybetmem. Dolayısıyla bunların birkaç videosuna baktım kıymetli kardeşim. Ebu Haris denilen adam video koymuş. İşte Ebu Haris hocamızın akşam namazı. üç satırlık ayet okuyor. üç satırlık ayette otuz tane yanlış. Arkadaş sen hiç mi Kur'an dersi ya almadın? Hiç mi talim tecvid görmedin? Hiç mi meharicül huruf çalışmadın? Sen insanlara nasıl imamlık yapıyorsun? Bu insanlar sana nasıl hoca diyor? O yüzden Hazreti Ömer radıyallahu anh Efendimiz diyor ki taallemu kable en tüseyyedu. Bir kavme önderlik yapmadan önce ilim öğrenin. Tedrisattan geçin. Bunlar ilimsiz, irfansız, usulü fıkıh, usulü hadis bilmeden kürsüye çıkan adamlar. Adamların kütüphanesinde, kitaplığında bir tane Arapça kitap bile yok. Türkçe okumadan ve konuşmadan haberleri yok ki Arapça eserleri okuyabilsinler. Adam Kur'an okuyor. Mesela Maide suresindeki Estağfirullah وَالسَّارِقُ وَالسَّارِقَةُ فَقْطَعُوا اَيْدِيهُمَا ayetini okuyor. Bu ayeti kerime bu şekilde başlıyor. İki satır. Arkadaş iki satırlık ayette on tane yanlış yapılır mı ya? Dikkat kesilin. Ehl-i sünnet vel cemaat ulemadan ayrılmayın. Ve kunu ma sadıkin. Yüce Rabbimizin bu emrine uyup da sadıklarla beraber olun. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Sahih Buhari'nin ifadesiyle diyor ki Allahu Teala bir kavimden, bir topluluktan ilmi çekip almaz. Ulemayı vefat ettirir, hocaları vefat ettirir. İlim bu şekilde çekilir. Hadis-i şerifin devamında diyor ki Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hatta izâ lem yubki alimen, artık alimler kalmayınca, tek tek vefat edince ittehazan nasu ruusen cuhalen, İnsanlar cahil cahil kimseleri ruus edinecekler. Yani baş edinecekler. Onların peşine gidecekler. Fesuilu, onlara soru sorulacak. Feeftev bi gayri ilmin, İlimsiz bir şekilde fetva verecekler. Kur'an'dan habersiz, hadisten habersiz, usulden habersiz, kurallardan habersiz, belagattan habersiz bir şekilde fedallu ve edallu. İnsanları küfre sokacaklar. İnsanları sapıtacaklar. Kendisi de sapacak. Bu insanların çok olduğu bir dönemdeyiz. Adam Kalkıp ilimsiz bir şekilde kürsüye çıkmış, önüne geleni tekfir ediyor. Kıymetli kardeşlerim, ilim erbabından ayrılmayın. Hocalardan ayrılmayın. Evliyaullah'tan ayrılmayın. Müçtehit imamların peşinden ayrılmayın. Hadis-i şerifleri bizlere gerçek manada aktaran muhaddislerden ayrılmayın. Fıkıh ilmini bize anlatan fakihlerden ayrılmayın. İşi bilen takva ehli insanlara fetvalarınızı sorun. Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki: Kullukum ra'in ve kullukum mes'ulun an ra'iyyeti. Sizden her biriniz yani sürüsünün başında sorumlu olan çoban gibisiniz. Bir baba çocuklarından sorumlu, ailesinden sorumlu. İslam üzere, iman üzere güzel bir şekilde çoluk çocuğunu yetiştirecek. Ama bunlar çocuklarını yanlış yolda yetiştiriyor. Küçücük çocuğa herkese kafir demeyi öğrettiriyor. Bu cahillikten başka bir şey değildir. Kabir ziyaret eden insanlara, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin tavsiyesiyle kabir ziyaret eden insanlara, orada ölümü hatırlayan insanlara müşrik demek, kafir demek, buna kargalar bile güler. Eğer ki bunlar Sahih Müslim'deki ifadeyle Ayşe annemiz ravi, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir gece yarısı kalktı, Cennetül Baki'ye gitti. Ben de onu takip ettim diyor. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki Sahih Buhari'nin ifadesiyle Kuntu neheytukum an ziyaretil kubur fezuruha. Kabirleri ziyaret edin diyor. Ve orada ölümü hatırlayın diyor. Sahih Buhari'de bir hadis-i şerif itiraz kabul etmez. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem kabre girdiğimiz zaman ümmete bir şey öğretti. Esselamu aleykum dâre kavmin mu'minin. İnna inşaallahu bikum lahikun. Bu bir başka bir rivayet. Esselamu aleyke diye başlayan bir rivayet de var. Benim okuduğum bir rivayet Sahih Müslim'de olan rivayet. Efendimiz gider, onlarla konuşur, onlara selam verir. Bunlar bakın kardeşim, önüne gelene tağut diyen, önüne gelene kafir diyen, önüne gelene müşrik diyen bu insanlar Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemi görseydi, kabristana gidip Cennetül Baki'ye gidip ölümü tefekkür eden sahabeyi görseydi, o sahabe hakkındaki Rabbimiz Estağfirullah ve sabikûnel evvelûne minel muhacirine vel ensari vellezîne teba'ûhum bi ihsan. Ensar ve muhacir ilk geçen ilk nesil Müslümanlar ve onlara güzellikle tabi olanlardan razı olduğunu ve onları altlarından ırmaklar akan cennetlere koyacağını Rabbimiz Tövbe suresinin yüzüncü ayetinde anlatıyor. Yine Yüce kitabımız Kur'an-ı Kerim'de birçok ayetlerde radıyallahu anhum ve radu anh buyuruyor. Allah onlardan razı, onlar Allah'tan razı. Sahabe kabristana gidip ağlamıştır, ölümü tefekkür etmiştir. Efendimiz kabir ziyareti yapmıştır, bize emretmiştir. Fezuruha emir sigasındadır. Bunlar Resulullah'ı görse tağut derler. Önüne gelene kafir diyen zihniyet Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'i görse tağut der, ona itaat eden sahabeyi görse onlara müşrik derdi. Hudeybiye Anlaşması'nda Urve bin Mesud gelmişti. Müşrikler onu göndermişti. Kureyşler onu göndermişti. Bunu bütün ümmet bilir. Sahih Buhari'dedir hadis-i şerif, itiraz kabul etmez. Urve bin Mesud geliyor, sahabeye bir bakıyor. O arada Efendimizin sakallarıyla oynuyor. Mughire bin Şube Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in yanında kılıcıyla onun eline vuruyor. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den elini çek. Resulullah'ın sakallarına dokunma. O elini gövdenden ayırırım diyor. Urve bin Mesud geri doğru çekiliyor. Efendimiz ağzından bir şey çıkarsa, bir hurma yese çekirdeğini yere düşürmüyorlar. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem abdest alsa suyunu yere düşürmüyor. Efendimizin yanında dizüstü oturup edep üzerine duruyorlar.
Efendimiz onlara baksa bir şey söylese hepsi ayağa kalkıyor. Bu Sahih Buhari'de hadis-i şeriftir. Hatta Sahih Buhari'nin en uzun hadisidir bu. Urve bin Mesud geri dönüyor. Ben öyle bir topluluğun yanından geliyorum ki siz o toplulukta güzel anlaşma yapın. Muhammed şöyle yapsa abdest suyunu yere düşürmüyorlar. Muhammed onlara baksa edepten konuşmuyorlar. Seslerini onun sesinin yükselenine tutmuyorlar. Onlara bir baksa hepsi ayağa kalkıyor. Dolayısıyla öyle bir topluluk yanından geliyorum ki ben böyle bir topluluk görmedim. İşte Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme edep gösteren bu sahabeyi görse inanın bunlar onlara müşrikler, Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme tağut derler. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz bir kırbadan su içiyor. Sahih Buhari'de hadis-i şerif var. Sahabe gelip o kırbadan Resulullah Efendimizin içtiği yerden su içebilmek için birbirleri yarışıyor. Başka bir sahabe kırbanın ağız kısmını kesip saklıyor. Bunlar bu sahabeyi görse müşrikler, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'i görse tağut der. Bunlar çok yanlış yoldadır. Bunların gidişi çok sıkıntıdır. Bunlar cehennem köpekleridir. Ümmeti ümitsizliğe sevk eden, yapmış olduğu bir günah yüzünden kafir diyen, müşrik diyen, Allah dostlarına hiç utanmadan, haya etmeden onlara müşrik diyen, insanda edep olur, insanda saygı olur. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki, leyse minna, bizden değildir. Men lem yerham sagirana, küçüklerine merhamet etmeyen, merhamet göstermeyen ve büyüklerine hürmet etmeyen, saygı göstermeyen, edep göstermeyen bizden değildir diyor. Leyse minna diyor. Hadis-i şerif Sahih Müslim'dedir. Çocuğun yanında edep yok. Çocuğa konuşturduğu laflar. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem yatmış dinlenmişti. Sahih Buhari'den bir hadis-i şerifin metni. Efendimizin mübarek terleri yastıkta birikti. Hemen sahabe annelerimiz gelip Efendimizin o mübarek terini alıp bir kaba koyup suyun içine koyuyorlar. Sahabe gözüne Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin sakalını koyuyor. Bunlar itiraz kabul etmez. Bunlar hangi hadisi okuyor? Hangi ayeti okuyor? Hangi Kur'an'ı okuyor acaba? Bunlar ağzına dolaştırmışlar. Tağut, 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 müşrik, kafir, ilim yok, irfan yok. Zaten bir insana küfür isnat etmek için ilme de gerek yok. Önüne gelene insan kafir diyor. Bunlar Halid bin Velid radıyallahu anh'ı görseydi, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem veda haccında Ebu Talha'yı çağırmıştı. Ona beni tıraş et demişti. Ebu Talha Efendimiz'i tıraş edip ve Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem e, muttefakun aleyhtir bu hadis-i şerif. Hem Sahih Müslim'de hem Sahih Buhari'de. Efendimiz diyor ki al benim bu saçlarımı. Düşünsene, bir insanın saçında başında binlerce saç olur. İhramdan çıkmış Efendimiz başını usturaya vurmuş. Saçları uzundu zaten Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin. Binlerce saçı al bunu insanlara taksim et diyor. Bizzat emri Resulullah söylüyor. Kendi saçlarını taksim ettiriyor. Sahabe o saçı taksim ediyor, dağıtıyor. O saçı alan sahabeyi bunlar görseydi bu topluluk, bu harici zihniyet, Ebu Haris'i, Ebu Hanzala'sı, bir sürü Ebu var. Önemli bir evrak değil zaten bunlar. Bunlar kıymetli kardeşim o sahabeyi görseydi müşrik derlerdi. Resulullah'ı görse tağut derlerdi. Bunlar bu kadar şerefsiz, bunlar bu kadar hadsiz, bunlar bu kadar edepsiz insanlardır. Bunların peşinden insanlar gidiyor, bunlara hoca diyor. Ey kardeşlerim, size sesleniyorum. İttehazen nasu ruhusen cuhalen. Cahil cahil kimseleri baş edinmeyin. Bilmedikleri halde onlara fetva sorup onların fetvasını almayın. Allahu Teala Nisa suresinde buyuruyor ki Ve men yeşfa şefaaten seyyiyeten. Her kim kötü bir şeye şefaat ederse, kötü bir şeye vesile olursa ona da oradan bir pay vardır diyor. Dolayısıyla bu insanların peşinden gitmeyin. Bunların ne insanların hidayetiyle alakası var? İnsanlar hidayet kavuşsun, meyhaneden insanlar içkiyi bıraksın, insanlar deizmden, ateizmden, ateizmden kurtulsun diye bunların hiçbir şekilde böyle bir dertleri yok. Önüne gelene kafir damgası vurmak, başkasının ekmeğine yağ sürmektir. Kıymetli kardeşim, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki La yuldagul mu'minu min cuhrin vahidin merreteyn. Mümin bir delikten iki kere sokulmaz. Yani mümin uyanık olur diyor. Başka bir hadis-i şerifinde Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki İttekû firasetel mümin. Müminin ferasetinden korkun. Fe innehu yanzur bi nurillah. Mümin Allah'ın nuruyla bakar. Mümin ferasetlidir. Mümin ferasetli olacak. Mümin uyanık olacak. Mümin ilimle, amelle, ihlasla kendini donatacak. Bakın kıymetli kardeşlerim, Allahu Teala bizden bir iman istiyor. Nasıl bir iman? Fe in amenu bimisli ma amentum bihi fekad ihtedev. Bu hafızlık yaparken ezberlediğimiz ilk sayfa. Ve kalu kunu huden ev nasara tehtedu sayfasında. Allahu Teala fe in amenu bimisli ma amentum bihi fekad ihtedev. Şayet siz onlar gibi, yani Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ve peygamberin dava arkadaşları sahabe gibi iman ederseniz gerçek manada hidayeti bulursunuz. Biz sahabeden böyle bir şey görmedik. Biz tabiinden, tebeî tabiinden böyle bir şey görmedik. Sahih Buhari'de buyuruyor ki Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Hayrul kuruni karni sümmellezine yelunehum sümmellezine yelunehum. Dönemlerin en hayırlı dönemi benim dönemimdir. Sonra benden sonraki gelen dönemdir, kuşaktır. Sonra benden sonraki gelen kuşaktır. Bu kuşak Hicri iki yüz yirmide biter arkadaşlar. İşte biz o dönemde yaşayanlara selefi salihin deriz. Bunlar selefi anlamayan selefiler. Bunlar selefi anlamayan vahabiler. Bunlar selefin demediğini diyenler. Herkese küfür isnat edenler. Elhamdülillah ümmette bir uyanış var. Gençlerde bir uyanış var. Bu hastalık başlamadan önce gerek vakıflarımız, gerek derneklerimiz, gerek medreselerimize binlerce, yüzlerce genç geliyor. Artık medreselerimizde, dernek alakalarımızda, sohbet alakalarımızda adım atmaya yer yok. Yani ibare gereğince küllü şeyin yerciu ila asli. Her şey aslına dönecek. Her şey aslına dönüyor. Gençlik yeniden Kur'an'a, yeniden ehl-i sünnet vel cemaate, yeniden güzelliklere, ahlaka dönüyor. İlim ve irfana dönüyor. Bunlara baktığın zaman sohbet meclislerinde yirmi otuz kişi var. Onları da kandırmışlar. Para mı verdiler, ne yaptılar? Burada videolarla, efektlerle, görsellerle insanları kandırmaya çalışıyorlar. Allahu Teala'nın nazlı dostlarına küfrediyorlar. Meydanlar boş değil kardeşim. İmam-ı Azam Rahimullah sahipsiz değil. İmam-ı Buhari sahipsiz değil. Allah'ın dostları sahipsiz değil. Müçtehit imamlar sahipsiz değil. İlim, irfan erbabı sahipsiz değil. Ebu Haris denilen adam diyor ki akaidimiz, onların akidesi, bizim akidemiz. Kardeş ben sana bir şey öğreteyim. Sen önce akide demeyi öğren. Akadeden gelir bu kardeşim. Akade. Düğümlemek, bağlamak demek. Akidetun, failetun kalıbındadır. Akidetun, akide denilir. Medreselerimize bir gel. Hazırlık sınıfına seni bir alalım. Elif cüzünden başlatıp maharicül hurufu öğretelim. Ondan sonra imtihanlardan geçirelim seni. Emsileye başlatalım. Derdin meşhur olmaksa biz seni meşhur ederiz, korkma.
Şimdi önce sen akideyi düzelt. Benim eğer bu sohbetimi, videomu dinliyorsan durdur durdur nasıl denildiğini tekrardan dinle. Kürsüye çıkmışsınız, hocayım diye piyasaya çıkmışsınız, ayet okumaktan habersizsiniz. Kalkıp küçücük çocuğa bile insanlara şirk, müşrik, kafir dedirtiyorsunuz. Yanlış yoldasınız kardeşim. Bu yoldan dönün. Sahih Buhari'nin ifadesiyle Efendimiz diyor ki an Ebu Hureyre radıyallahu anh, en çok hadis rivayet eden Ebu Hureyre Efendimiz'den rivayet olunan hadis-i şerifte innel abde le yetekellemu bil kelimeti. İnnel abde, bir kul, kadın olsun erkek olsun, bir kelime konuşur. Allahu Teala'nın razı olduğu kelimelerden bir kelime söyler. Ama ma yulqi leha balen, hiç onu önemsemez. Yani böyle ehemmiyet vermez ona ama o kelime Allahu Teala'nın razı olduğu kelimelerden bir kelimedir. Yerfa'uhullahu biha deracatin. Allahu Teala konuşmuş olduğu, söylemiş olduğu o kelime vesilesiyle onu yüceltir diyor. Derece derece yüceltir. Hem dünyadaki derecesini yükseltir, hem ahiretteki, ahiretteki derecesini yükseltir. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki bir kul, kadın olsun erkek olsun, bir kelime söyler. Min sakatillah, Allahu Teala'nın razı olmadığı kelimelerden, gazap edeceği kelimelerden bir kelime söyler. Ama la yulki leha balen, ehemmiyet vermez, önemsemez, öyle konuşur gelişi güzel. Yehvi biha fi cehennem, Allahu Teala konuşmuş olduğu, hesap etmemiş olduğu o kelime yüzünden onu cehenneme atar. O anlamadığı, hiç düşünmediği kelime yüzünden Allah cehenneme yuvarlar. Cehenneme yuvarlanacak amelleri terk edin. Ulema beyanlarda buyuruyor ki men azzama sahibe bid'atin. Men Arapçada umum bir ifadedir. Diyor ki men azzama, her kim tazim gösterirse, saygı gösterirse, edep gösterirse sahibe bid'atin, bidat, bidat ehline her kim sahip çıkarsa, her kim onun videolarını izlerse günümüz tabiriyle, her kim onları takip ederse, sohbetlerini yayarsa, onlarla oturursa, onlara muhabbet beslerse, onlara tebessüm ederse fakat e'ane ala hedmil İslam, İslam'ı yıkmaya yardım etmiştir bu adam. O yüzden ulemanın yolundan ayrılmayacağız ve kunu ma sadıkîn, sadıklarla beraber olacağız. Allahu Teala cahillikten bizleri korusun ve muhafaza eylesin. Küfre düşmekten, yanlış işler yapmaktan, insanları küfre sevk edecek şeylerden bu ümmeti koruyup muhafaza eylesin.